Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Ben Hale.
Ben de Hilal.
İnşallah bugünden itibaren sizlerle beraber çok güzel bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuğumuzda bizlere gönderilen Kur'an-ı Kerim'i ve Kainat kitabını okumaya ve bunun içinde bir harita olan Risale-i Nur'u takip etmeye çalışacağız.
Kardeşim, Kur'an-ı Kerim'i anladım ama kainat kitabı ne demek? Yani içinde yaşadığımız dünya bir kitap mı aslında?
Kainat, yaratılan her şey demek. Kainat bir kitaptır çünkü yaratılan her şey bize Allah'ı anlatıyor. Mesela bir çiçeğe bakarken ona sadece güzel gözüken ve güzel kokan bir şey olarak değil de kendisini yaratan cemil olan Allah'ın onu ne kadar güzel yarattığını görmektir kainatı okumak.
O zaman biz de bu iki kitabı daha güzel anlayabilmek için Risale'nin kapısı olan küçük sözlerden başlayalım mı?
Evet, nasıl ki bir eve girerken bacasından veya penceresinden giremeyiz. Aynı şekilde kitabımıza da kapısından girmeliyiz. Peki bu kapıyı nasıl açacağız? Anahtarımız nerede sence? Mesela Kur'an-ı Kerim'in anahtarı neydi?
Besmele. O zaman birinci söz Besmele ile ilgili olmalı.
Evet, Besmele hem Kur'an-ı Kerim'in anahtarı hem de onun çekirdeği gibidir. Mesela bir elma çekirdeğini düşün. O küçücük çekirdek içinde bir elma ağacını barındırıyor değil mi? Toprağa bir elma çekirdeğini koyduğumuzda meyveli, yapraklı, kocaman bir ağaç büyüyor değil mi?
Gerçekten de öyle. Elmayı yerken hiç böyle düşünmemiştim. O zaman Besmele de Kur'an-ı Kerim'in çekirdeği ise bir cümle gibi gözükse de içinde nice sırları, yani Kur'an-ı Kerim'i barındırıyor. Ne kadar güzel. Besmele hem bir anahtar hem de kendisi bir hazine.
Peki başta dediğimiz gibi hedefimiz iki kitabımızı anlamaktı ya hani. Kur'an-ı Kerim'in çekirdeği Besmele ise kainat kitabının çekirdeği nedir sence?
Hmm, insan olmalı. Çünkü insan kainatta yaratılan her şeyi kendinde barındırıyor. En basitinden bir örnek verecek olursak, dolaşım sistemimiz, vücudumuzdaki damarlar ve nörolojik ağlar galaksilerin ve yıldızların sistem ağlarına benziyor. Tabii bu sadece işin gözüken kısmı. Ruhumuz ile ilgili benzerlikleri zamanla beraber öğrenip tefekkür ederiz. Yani Allah'ın onları yaratmasındaki gayelerini anlamaya çalışırız inşallah.
Anahtarımızı çevirelim mi o zaman?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Yani ya başında hayırdır ya da sonunda. Bazen canımızı sıkan bir şey olduğunda keşke diyoruz ama bilmiyoruz ki Rabbimizin bizim için ne kadar güzel şeyler dilediğini.
Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. Yani Besmele İslam'ın işareti olduğu gibi bütün varlıklarında hal diliyle sürekli okudukları bir zikirdir. Her bir varlık kendisine verilen görevini yerine getirir. Çiçekler topraktan çıkar, arılar bal yapar, ağaçlar meyve verir. Nasıl mı? Bismillah diyerek.
Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket, yani bolluk olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, Üstadımız bize daha iyi anlamamız için bununla ilgili bir hikaye anlatmış. Dinleyelim mi?
Olur.
Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki, bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine, koruması altına girsin. Ta şakilerin, haydutların şerrinden kurtulup hacatını, ihtiyaçlarını tedarik edebilsin, elde edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına, ihtiyaçlarına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya, çöle çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazıydı, alçak gönüllüydü. Diğeri mağrur, gururlu. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur, gururlu almadı. Alanı her yerde selametle gezdi, esenlikle gezdi. Bir katı tarike, yol kesene rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki, haydut defolur, gider, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile, o ad ile hürmet görür. Öteki mağrur, gururlu, bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu.
Dünyada yolcularız, bizler yoktuk ama Halik olan Rabbimizin bizi var etmesiyle bir hayat yolculuğuna çıktık. Bu içinde bulunduğumuz hayat bir yolculuk ve biz de yeryüzüne Rabbimizi tanımak için gönderilmiş yolcularız.
Şu dünya ise bir çöldür. Bu ifade aklıma üstadımızın, sofralarımızın tacı o güzel yemek duasını getirdi. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını, kaynaklarını göster. Bizi makarrı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bu içinde yaşadığımız dünya nimetleri, cennetteki nimetleri kıyasen adeta birer örnek, bir çöl hükmünde değil mi?
Evet, bizler aslında ne kadar aciziz, yani güçsüzüz. Mesela gözlerimizle dahi göremediğimiz mikroplara yenik düşüp hastalanabiliyoruz. Bu güçsüzlüğümüzün yanı sıra ihtiyaçlarımız da sınırsız ama gücümüz sadece kolumuzun ulaştığı yere kadar. Yeryüzündeki bütün varlıklarla bir bakıma bağlantımız var, öyle değil mi?
Su döngüsünden gezegenlerin hareketlerine kadar, çöllerden gelen kum tanelerinden kutuplardaki buzullara kadar her şeye ihtiyacımız var. Aslında ne kadar da çok şeye muhtacız. Şu an nefes alıp veriyoruz. Vücudumuzun metabolizması ve mekanizmalar durmadan çalışmaya devam ediyor bizim dahilimiz dışında. Peki bir şeyler ters gitse biz bir şey yapabilir miyiz? Ne kadar da aciziz değil mi?
Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedi ve hakimi ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her olayların karşısında titremeden kurtulasın. Şu anı hepimiz tecrübe etmişizdir zannediyorum. Güçsüzlüğümüzü adeta bütün hücrelerimize kadar hissettiğimiz bir anda bütün güçlerin kaynağı olan o yüce dergaha Rabbimize ellerimizi açıp "Ya Rabbi ne olur yardım et" demişizdir. İşte o andan itibaren kendimizi ne kadar güçlü hissederiz değil mi? Çünkü şu dünyanın, kainatın yaratıcısına dayandık ve artık bu sıkıntılı dünyanın zorlukları bizim zayıf omuzlarımızda değil.
Acziyetimiz korkularımızın, fakirliğimiz ise bizim ihtiyaçlarımızın tanımlaması. Acizliğimiz bizi Cenab-ı Hakk'ın kudretine, fakirliğimiz de bizi rahmetine bağlıyor. Korkularımızdan emin olmamızın yolu Cenab-ı Hakk'ın kudretine dayanmak. Bu şekilde hiçbir sıkıntı bize ilişemiyor.
Evet. Kadiri mutlak olan Rabbimiz için bir çiçeği yaratmak, bir bahar yaratmak kadar kolay. Aynı zamanda Rahman olan Rabbimiz bu dünyada hiçbir kulunu ayırt etmeksizin sınırsız rahmet hazinesinden biz kullarına nimetlerini uzatıyor. Öyle ki biz aciz kullarına mahlukatı, yaratılmışları boyun eğdirip adeta emrimize vermiş ve onları rahmet hediyelerini bizlere ulaştıran aracı hükmünde yaratmış. Ve biz de ihtiyaçlarımızı talep ederken bu aracı olan mahluklara, sebeplere takılmadan doğrudan Rahman olan Rabbimizden istiyoruz.
Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden korkusu kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır.
Bütün varlıklar hay diliyle Bismillah diyorlar. Mesela bir tek adam gelse, bütün şehir halkını zorla bir yere gönderse ve zorla çalıştırsa, biliriz ki bu adam kendi adıyla ve kuvvetiyle hareket etmiyordur. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder. Padişahın kuvvetine dayanır. Kardeşim düşünsene, böyle bir adamı sence de iki kişi rahatlıkla durduramaz mı?
Durdurur tabii ki de ama bu adamın arkasında güçlü bir padişah varsa değil iki kişi, bir şehir halkı bile bir şey yapamaz. Bak üstadımız ne diyor? Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi, yani atom kadar olan tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet, yani rahmet hazinesi meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Yani bize sunuyorlar.
Evet.
Başta da söylemiştik değil mi? Bir elma çekirdeği örneğini vermiştik. Aynı arkasında padişahın desteğiyle hareket eden adam gibi bu minicik çekirdek de Rahman olan Allah'ın izniyle çekirdekten ağacı olan yolculuğunu yapabiliyor.
Her bir sebze bahçesi Bismillah der. Kudret mutfağından bir kazan olur ki çeşit çeşit leziz yiyecekler içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere bütün varlıklara yiyeceklerini veren Allah adına en hoş, en temiz hayat suyu gibi bir gıdayı sunuyorlar.
Ne kadar hayret verici ki yeşil ot yiyen inekler, koyunlar bembeyaz, tertemiz süt veriyor değil mi? Demek oluyor ki bunu kendi başlarına yapmıyorlar. Bismillah diyerek Allah'ın izniyle yapıyorlar.
Her bir çiçek ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları da Bismillah der. Sert taş ve toprağı deler, geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona boyun eğer.
Çekim kanunu ve sıcaklık dahi Allah'ın izniyle hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer Asâ-yı Musa aleyhisselam gibi fekul nazrib bi asakel hacer emrine uyarak taşları yarar. Yani Allah'ın Hazreti Musa'ya aleyhisselam asasını taşa vurmasını emretmesi ve taştan su çıkarması gibi çiçekler de Allah'ın izniyle toprağın sertliğine rağmen çıkıyorlar.
Aslında her gün görüp de fark etmediğimiz bir olay ama aynı Hazreti Musa'nın aleyhisselam asasını taşa vurduğunda su çıkması gibi mucizevi bir gerçek değil mi?
Evet, düşününce insanı hayrete düşürüyor. Acaba o incecik, rengarenk çiçekler sert topraktan nasıl çıkıyor? Sert olan kara toprak mı veriyor, içinden hangi renkte, hangi tatta, hangi kokuda çiçeğin çıkacağını? Yoksa her bir çiçek kendisi mi karar veriyor gün yüzüne çıkmaya?
Tabii ki de hayır. Kadir olan Allah adına hareket ediyor ve anahtar cümle olan Besmele'yi çekerek başarabiliyor o incecik çiçekler.
Ve bir de o incecik çiçekler birer Azâ-i İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan sıcaklığa karşı "Ya nârü kûnî berden ve selâmen" ayetini okuyorlar. Yani Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında ateşe ey ateş serin ve selametli ol dendiği gibi çiçeklerin nazik yaprakları yazın sıcaklığın altında aylarca durmasına rağmen yanmıyorlar. Demek yakan ateş değil, Hazreti İbrahim'i de her gün çiçekleri de rahmetiyle koruyan Allah.
Kardeşim fark ettin mi? Ayette ateşe sadece serin ol denmemiş. Aynı zamanda selametli ol denmiş. Yani çok düşük derecelerde soğuk da yakacağı için aynı zamanda selametli ol denmiş. Ne kadar ince ve hoş bir ayet değil mi?
Evet, hem kainat ayetlerinde hem de Kur'an'ın ayetlerinde ince ince detaylar işlenmiş. Rabbim nakış nakış işlemiş. Sübhanallah.
Madem her şey Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız.
Demek kainatta her şey nasıl Allah adına hareket ediyor, biz de öyle Bismillah demeliyiz.
Soru: tablacı, tezgahtar hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Cevap: evet, o münim-i hakiki bizden o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri de fikirdir.
Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetli nimetlerin ehad ve samed olan Allah'ın mucize-i kudreti ve rahmet hazinesi olduğunu düşünmek ve anlamak fikirdir. Evet, bizler nimetlerle çepeçevre kuşatılmışız. Mesela küçücük bir çekirdekten kocaman bir ağaca dönüşen elmanın yolculuğunda ne kadar da çok sebep bir araya getiriliyor değil mi? Kupkuru topraktan mineraller, gökyüzündeki güneşin ışınları, havadaki karbondioksit, bitkinin yapraklarındaki yeşil boya olan klorofil ve daha binlerce sebep. Ve netice olarak elimizde tuttuğumuz bu besin kaynağı kıpkırmızı elma.
Peki bütün bu sıraladığımız cansız, şuursuz sebepler bu neticeyi verebilir mi? Tabii ki de hayır. İşte bütün bu sebepleri yaratan ve biz kullarının önlerine nimet sofraları kuran mün'im olan Rabbimiz. Ve işte bize düşen de her yeni bir gün taze bir yaprak gibi açan bir gül misali bu kainat kitabının kelimelerini okumak, nimetlerin bize nasıl verildiğini tefekkür etmek ve bu muhteşem neticelerin sebeplerden değil, onları yaratan ve düzene koyandan olduğunu bilmek.
Nihayetsiz bir rahmetin ve nihayetsiz bir kudretin meyveleri olarak bize ulaştırılmış bu hediyeleri dallarıyla rahmet hazinesinden bizlere Allah namına ulaştıran ağaçlardan Allah namına koparıp Bismillah diyerek alıyoruz. Ne kadar hoş ve kıymetli değil mi? Biz aciz kullara Rabbimizin rahmet hazinesinden uzatılan bir meyveyi almak.
Ve aynı nasıl padişahtan gelen hediyeyi getiren elçiye değil de hediyeyi gönderen padişaha teşekkür edilir, aynen öyle de biz de bu nimetleri bizlere veren Allah'a şükretmeliyiz. O zaman ne diyoruz? Allah namına al,
Allah namına ver,
Allah namına başla
Allah namına işle vesselam.
ve selam.